Şarküteri deyince aklınıza neler gelmiyor ki, değil mi? Peynirler, salamlar, sosisler, sucuklar, hazır dolmalar. İşte öyle bir şarküterideyiz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Balıkesir İvrindi'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Seyit Keçeci Süt Ürünlerine konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahipleri Seyit Bey ve oğlu Ebuzar Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Ee, nasılsınız, iyisiniz?
İyi Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz efendim. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bize teşekkür ederiz.
Çok sağ olun efendim. Ben röportajıma babamızla başlamak isteyeceğim. Seyit Bey'le başlamak isteyeceğim.
Buyurun. Evet.
Ee, Seyit Bey, ben firmamızdan ve ürün ürün gruplarımızı tanımadan önce ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Seyit Bey kimdir ve bu sektöre girişiniz nasıl oldu efendim?
Seyit Bey bin dokuz yüz elli beş doğumlu, e, İvrindi doğumlu ve yetmiş sekizde e, karşılıklı dükkanda başladık bu işe.
Evet.
yetmiş sekizden beri otuz sekiz senedir burada devam ediyoruz.
otuz sekiz senedir buradasınız.
Evet, evet.
Çok ciddi bir süre gerçekten.
Aynı, aynı yerdeyiz.
Evet.
Aynı işe devam ediyoruz. Tabii önce bir, bir ufak şeyle başladık. Ee, daha önce alıp satıyorduk.
Evet.
Ee, sonra imalata başladık.
Evet.
Ee, işte bu, evet.
Bu şekilde faaliyetlerimiz devam ediyor diyebiliriz esasında. Şu an oğlunuzla berabersiniz.
O alan, şu anda olanlarla beraberiz.
Ee, evet.
O alanlar bundan sonra inşallah olanlar daha ileri götürüp <laughs> kendilerine layık, <laughs> evet, kendilerine layık şekilde yürüsünler.
Evet, artık siz bayrağı bıraktık diyoruz. Değil mi? Evet, harika efendim. Ben oğlunuza dönmek istiyorum.
Evet, evet, teşekkür ediyorum.
Ebuzar Bey tekrar merhabalar efendim.
Merhaba.
Ee, sizleri hoş bulduk efendim tekrar. Sizleri tanıyabilir miyiz Ebuzar Bey?
İsmim Ebuzer Keçeci.
Evet.
İvrindiliyim. İvrindi doğumluyum.
Evet.
Süt ürünleri imalatı olarak devam ediyoruz.
Evet, şu an baba oğul sırt sırta verdik. Omuz omuza mücadele ediyoruz diyebiliriz.
Aynen. Doğru.
Ben tekrar Seyit Bey'e dönmek isteyeceğim ve biraz da firmamızı tanımak isteyeceğim sizlerden. Üstat'tan tanımak isteyeceğim bu otuz iki, otuz sekiz yıllık bir çınarı.
Evet.
Şimdi e, buraya gelen müşterilerimiz, konuklarımız ne gibi ürünlerle karşılaşıyorlar Seyit Bey?
Ya biz doğal olarak doğal yoğurt ve öşmelim yapıyoruz.
Evet.
Ee, yani teknolojinin getirdiği şeylerden değil de ev yoğurdu, ondan sonra ev peyniri. Ee, bu sistemden devam ediyoruz ve müşterilerimiz memnun.
Evet.
Ee, artık e,
Burada çok ürün var. Bal var, tahin var, pekmez var, peynir var, zeytin var, sucuk var, yumurta var.
ha, bunlar tabii, evet.
Gerçekten A'dan Z'ye birçok lezzet diyebiliriz.
Evet. Tabii bizim imalatımız olarak e, öşmelim üzerine ve yoğurt üzerine.
Evet.
E, bir de peynir e, yapıyoruz. Diğer mamulleri alıp satıyoruz. Yani şarküteri olarak kullanıyoruz.
Evet, yani esasında çok önemli bir sektör yapıyorsunuz. Çünkü gıda ve sağlık.
Evet.
Demek yapılabilecek küçük hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir.
Evet, tabii. Evet.
Ee, bu konuda hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz en çok?
Daha çok müşteri memnuniyeti ve temizlik. Yani hijyen tabii.
Hijyen değil mi? Evet.
E, bir de kalite. Yani kalite olduğu mu müşterisi nereden olsa buluyor. Kalite olmadıktan sonra ne yaparsan süslesen püslesen de <laughs> Yeri geldiği zaman e, kaybediyorsun.
Kesinlikle. Değil mi? Yani esasında önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla burada hareket ettiğimizi söyleyebiliriz.
Evet. Tabii. Evet.
Ben de şüphesiz buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmak istiyorum. Seyit Keçeci süt ürünlerine geldikleri zaman güler yüzü, güveni, kaliteyi ve farklı bir ticaret anlayışını göreceklerdir diyoruz. Ve ben Ebüzer Bey'e dönmek isteyeceğim. Peki Ebüzer Bey, burada toplamda kaç metrekarelik bir alanda ve kaç personellesiniz efendim?
seksen metrekare bir alandayız.
Evet.
Üretim olarak üç personelli.
üç personelle burada çalışıyoruz.
Evet.
Şunu da çok rahat bir şekilde görebiliyoruz gerçekten. Gerek Ebüzer Bey oğlunuz ve gerekse Seyit Bey çok severek yapıyorsunuz bu işi.
İnşallah.
Değil mi? Yani insan zaten sevmediği ve inanmadığı bir işte de başarı göstermesi mümkün değildir diyoruz ama.
İnşallah. Evet. Tabii. Sevmediği bir işi yapamazsın. Değil mi?
Değil mi? Mümkün değil. Bu kadar otuz sekiz yıl gibi bir ciddi anlamdaki sürede zaten ayakta kalınması imkansız ama gerçekten en büyük özelliğiniz bu ürünlerin organik olması.
Evet. Evet. Evet.
Değil mi?
Aynen. Önemli olan doğallık.
Değil mi? Yani
Yani bizim ilk önce satış e, noktamız yani doğal olması. Yoğurdumuz doğaldır. Hiçbir kesinlikle katkı maddesi yok içerisinde.
değil mi?
Evde nasıl yoğurt yapılıyorsa aynı o şekilde mayalama biz de o şekilde yapıyoruz. Ve İvrindi kelle peynirimiz var. Meşhurdur. İvrindi'de sadece ve İvrindi'de bulunabilir.
Bu yöreye bas.
Bu yörede yapılan bir peynir.
Sadece buraya ait, buraya has.
İvrindi kelle peyniri.
Evet.
Evet, koyun sütlerinden. Burada İvrindi merkezde yani seksen bin baş küçük küçük baş olarak e, koyun şeyi var. Yani kapasitesi var. O yüzden bu sütü koyun peynir olarak değerlendiriyor.
Kesinlikle.
Evet.
Evet, İvrindi gerçekten mutlaka gelinmesi gereken e, çok güzel yerlerimizden bir tanesi.
Evet.
Muhakkak.
İvrindi halkı da gerçekten çok şanslı. Sizler gibi e, kişilerle beraber olduğu için, işletmecilerle, esnaflarla beraber olduğu için gerçekten çok şanslı. Çünkü çok rahat bir şekilde bu ürünleri sofralarında sunabiliyorlar evde, ev halkına.
Muhakkak. Ve bizim e, İvrindi'mizin özellikle şu şeyi var.
Evet.
Yani doğal olması.
Evet.
Küçük büyük çaplı işletmeler yok burada. Küçük çaplı e, şeyler var. Küçük mandıralar var.
Evet.
Ondan dolayı doğallığı hiçbir zaman bozmuyorlar.
Evet.
O şekilde işleniyor.
Evet, gerçekten bu konuları tebrik ediyoruz sizlere. Ben Üstad'a dönmek isteyeceğim tekrar Seyit Bey'e. Ee, Seyit Bey, bu sektöre girerken belli başlı hedeflerde mutlaka koymuşsunuzdur kendinize efendim. Bu hedeflere ulaşabildiniz mi? Bundan sonraki hedef ve projelerimizde neler olacak? Nerelerde görebiliriz sizleri?
Tabii hedeflerimiz e, her zaman var olması da lazım. İnsan durduğu yerde olma, e, olmaması lazım. İleri gitmesi lazım. Biz bir iki bin yedide bir aşağı fabrika yaptık. Biraz iki bin yedi kriziyle beraber biraz geri adım attık.
Evet. Evet.
Fabrikayı sattık. Sonra yeniden yani yılma yok dedik de yola devam.
Değil mi? Yılmıyoruz.
<laughs> Ondan sonra baktık şey olmuyor.
Hedef bitmiyor. Evet.
Yeniden şey yaptık. Yeniden şimdi devam ediyoruz. Ve işimizi toparladık. İnşallah bundan sonra oğlanlara bu işi daha hedefli, daha güzel bir şekilde ilerlemesi için elimizden gelen desteği yapacağız.
Tabii ki. Ee, tabii ki. Evet, buradan diğer e, oğlanlarınıza da selamlarımızı göndermiş olalım.
Evet.
Ev halkına selam, selamlarımızı göndermiş olalım efendim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
E, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ederim öncelikle.
Ben de teşekkür ederim.
Bu güzel şehrimize, Balıkesir'e, İvrindi'ye katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Hizmet ve ticari hayatınızda başarılar diliyoruz efendim sizlere.
Size teşekkür ederiz.
Çok sağ olun efendim.
Ben de size sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Balıkesir İvrindi'den seslendik ve şüphesiz tartışmasız sektörünün lider firmasına konuk olduk. Seyit Keçeci Süt Ürünleriyle beraberdik ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkez stüdyona bırakıyoruz.